El fi'lul mudaafu lil mezidati. Mezid fiiller için mezid fiillerin mudaafın yani mezid fiilleri. Mudaaf ne demekti? Son iki kök harfi, kök harflerinin son ikisi, orta ve sonuncusu aynı türden harf olup şeddeli olarak yazılan fiillere diyorduk. Medde gibi. İşte bu fiillerin mezit bablarda söylenişini bu derste anlamaya gayret edeceğiz. Önce kaideye bakalım. Kural. Ebvabu mezidil fi'lil mudaafi. Mudaaf fiilin mezit babları. Yani bir mudaaf fiili mezit baba nakledeceğiz. Mezit bablarına nakledeceğiz. Er-rubaiyi dörtlü bablar. Babı if'al, if'al babı adde saydı, eadde oluyor. Adde saydı, eadde saydırdı. Pardon, hazırladı demek eadde. Darra zararlı oldu. Edarra zarar verdi. Darra edarra. Habbe sevdi, ehabbe sevdi. Halle çözdü, halle ihlal etti. Hasse, ehasse, ehasse hissetti. Dalle saptı, edalle saptırdı. Bunlar if'al babına göre bu mudaaf fiilin söylenişi. Mesela eadde, edarra, ehabbe, ehalle, ehasse, edalle. İşte if'al babına göre mudaaf fiiller bu şekildedir. Tef'il babına göre bakalım. Radde cevap verdi. Radde de tekrarladı. Adde saydı. Adde de bilmiyorum anlamını. Belle ıslandı. Bellele ıslattı. Temme tamam oldu. Temmeme tetmim. Tamam, tamamlattı. Cedde çalışkan oldu. Cedde de yeniledi. Yeniledi demek. Cedde de yeniledi. Ceffe kurudu. Ceffefe yüceffefe kuruladı. Habbe sevdi. Habbebe bilmiyorum anlamını. Hadde çizgi oldu. Yani çizgi şeklinde oldu. Hadde de sınırladı. Halle çözdü. Hallele yuhallilu tahlil muhallil çözümledi. Hassa özel oldu. Hassası özelleştirdi. Haffe hafif oldu. Haffefe hafifletti. Galle azaldı. Gallele azalttı. Şekke şüphe duydu. Şekkeke O da şüphe duydu, şüphelendirdi. Hedde, heddede tehdit etti. Kerra, kerrara tekrarladı. Esse, essese kurdu demektir. Tesis etti, kurdu. Bunlar da tef'il babının fiilleri. Müfaale babının fiillerine bakalım. Vedde, vadde oluyor. Darra, darra. Şakka, şakka. Radde, radde. Humasi bablarına bakalım. Yani 5 harfli. Bunlar 4 harfli fiillerdi. İf'al, tef'il, müfaale. Bunlar sülasi kökü 3 harfli olan bir fiile bir harf ekleyerek 4 harf olan fiiller bunlar. Rubaileri. Şimdi geldik humasilere. Bunlar da kökü 3 harfli iken 5 harf olan, 2 harf ekleyerek 5 harf olan fiiller. İnfial babına bakalım. Damme, indamme. İndamme katıldı. Şakka, inşakka, inşakka ikiye ayrıldı, yarıldı. Sedde, insedde. Halle, inhalle çözüldü. Sabbe döktü, insabbe döküldü. Bu infialdi. İftial babına bakalım. Belle, iptelle ıslandı. Şedde, iştedde. İştedde şiddetli oldu demek. Halle, ihtelle işgal etti demek. Hatta, ihtad, hassa, ihtassa. İhtassa mahsus oldu demek. İlteffe etrafını çevirdi. Etrafını sardı demek. İ'tezze gurur duydu. Azze i'tezze. Gamme i'temme. Hezze sarstı. İhtezze sarsıldı. Hemme istedi. İhtemme ilgilendi. Hacce ziyaret etti. İhtecce tartıştı. Halle ihtelle. Adde saydı. İ'tedde i'tidat. Evet, bunlar da iftial babının fiilleri. Bir de if'ilal babı vardı. Onun burada fiili yok. Tefeül babına geliyoruz. İf'ilali geçtik. Radde, teraddede, cedde, teceddede. Teceddede yenilendi demek. Hassa özel oldu. Tehassasa, kerra, tekerrara, tekerrara tekrar etti demek. Sabbe döktü. Tesabbebe döküldü. Hakka, tehakkakı gerçekleşti demek. Bunlar da tefeül babının fiilleri. Tefeül babına bakalım. Habbe, tehabbe. Tehabbe karşılıklı olarak sevdi. Vedde, tevadde. Bu da karşılıklı olarak vedde istedi. Karşılıklı olarak istediler birbirlerinden. Temasse.
Dokundular karşılıklı. Tehacce karşılıklı tartıştılar. Bunlar da humasi yani beşli fiiller idi. Şimdi altılıya bakalım. Altılı yani südasi. Bu bab, burada da bir bab var. O da istifal babı. Hakka istehakka, medde istemedde, haffe istehaffe, delle istedelle, habbe istehabbe, karra istegarra. El kavaidu lleti fi tasrifil fi'lil mudaafi sülasiyyi. Üç harfli mudaaf fiilin çekimindeki kurallar cariyetün geçerlidir fi tasrifil ef'alil mezideti minhu eydan. Bu fiilin mezitlerinde de geçerli. Yani ne vardı orada? Harekeli ref zamirleri. Harekeli yani. Harekeli ref zamirleri ne demek? Şimdi fiili mazide nun-u nisveden itibaren harekeli t'ler, şu t'ler, şu t, bu t, bu t, bu t, bu t, bu na, bu na. Bunlar da şedde kaldırılıyor, yani idgam çözülüyor. Harfler ayrı ayrı yazılıyordu. Birincisi hareket, ikincisi sakin olarak. Fiil-i mazide bunlar var. 3, 6, 9, 10 yerde. Fiil-i muzaride iki yerde oluyordu bu. Nun-u nisveler var harekeli olarak. Oralarda yestemditne, testemditne. Emri hazırda da bir yerde oluyordu. Bir de emri hazırın müfret müzekkerin hem idgamlı hem de idgamsız, hem şeddeli hem de şeddesiz oluyordu. İstemidde ya da istemdit. İstemdit. Bu şekilde de olabiliyor yani burası. İşte aynı kurallar, sülasideki kuralların hepsi burada da aynen geçerli. Burada da geçerli yani. Cedvelü ef'al-i mezid minel fi'lil mudaaf. Mudaaf fiilin mezitlerin çekimi. Bakalım if'al babına göre etemme fiili mazi, yutimmü fiili muzari, emri hazır etimme ya da etmim. Emri hazır müfret müzekkerinde hem şeddeli hem şeddesiz olabiliyordu. İsmi fail mütimmün, ismi mef'ul mütemmün, mastar itmam. Tef'ile bakalım haffefe yuhaffifu tahfif mastar. Emri hazır hafif, ismi fail muhaffifün, ismi mef'ul muhaffifün. Mufaaliye bakalım darra yudarru mudarraten dirar. Dirar var. İkinci mastarı. İsmi fail mudarrun, ismi mef'ul mudarrun. Emri hazır darra ya da darir. Emri hazır müfret müzekkerde iki tane geçerliydi. Hem şeddeli hem şeddesiz. İnfiale bakalım. İnşakka, yenşakku, inşikakun. Emri isim fail münşak. İsim mef'ulü yok. Çünkü isim faili isim mef'ul anlamında. İnşakka emri hazır inşakik. İki türlü oluyor.
İhtemme ilgilendi, yehtemmü ilgilenir. Bu iftial babı ihtimamün mastar, emri isim fail mühtemmün, isim mef'ul de mühtemmün. Emri hazır ihtemme ya da ihtemim. Şeddeli de şeddesiz de caiz emri hazırda. Tefeül babına bakalım. Tereddede yetereddedu. Mazi muzari mastar tereddüdün. İsm fail mütereddidun, isim mef'ul mütereddidun, emri hazır teraddet. Burada iki tane değil çünkü bunun zaten üç tane dal olduğu için iki şekilde yapamıyoruz. Tek şekilde oluyor. Tefaül babına bakalım. Tehabbe yetehabbu tehabbün. İsm fail mütehabbun, ism mef'ul mütehabbün. Emri hazır tehabbe ya da tehabeb. İstekarra, istifal babına bakalım. İstekarra, yestekirru, istikrarun. Mastar istikrar. İsm fail müstakir, ism mef'ul müstakar. Emri hazır istekirre ya da istakrir oluyor. Alıştırmalara bakıyoruz. Boşlukları dolduracağız. İsm fail babına göre ehasse. Muzari yuhissu hissediyor. Mastar ihsasün. İsm fail muhissun hisseden, ism mef'ul muhassun. Emri hazır ehisse ya da ehsis. Ehsis de olur burada. Hakkaga tef'il babına göre hakkaga yuhakkiku tahkikun. İsm fail muhakkikun, ism mef'ul muhakkakun, emri hazır hakkık. Müfaale babına bakalım. Vadde yevaddü. Vade yuvaddü olacak. Yuvaddü, müvaddet, vidat, vidat. Muvaddetün. İsm fail ikinci mastar vidadün, müvaddün, ism mef'ul müvaddün aynı. Emri hazırda vadde. Yuvaddüden y'yi atarsak vadde oluyor. Ya da vadid olur. Vadid. İnfial babına bakalım. İndamme, yendamme, indimamın, mundammun isim mef'ul yok. Çünkü isim fail, isim mef'ul manasında. İndamme ya da indamim olur emri hazırı. İftial babına bakalım. İhtelle, yahtelle, ihtilalün. İsm fail muhtel, isim mef'ul de muhtel. Emri hazır ihtelle ya da ihtelil oluyor. Tefeül babına bakalım. Tehakkaka, yetehakkaku, tehakkukan, tehakkukun. İsm fail mütehakkikun, isim mef'ul mütehakkakun, emri hazır tehakkak. Tefeül babı tehabbe yetehabbü, tehabbün. Mütehabbün isim fail, mütehabbün isim mef'ul, tehabbe ya da tehabib.
İstifal babına bakalım. İstihakka yestehikku istihkakun müstehikkun müstehakkun emri hazır istihakka ya da istahkik olacak. Ayetlere bakalım buradaki. Ve e'iddu derken e'addenin emri hazırı var. E'iddu derken e'addenin emri hazırı var. Ve e'iddu hazırlayın diyor. İstihaffe haffeden geliyor. İstihaffe diyor. Evet, burada ne diyor? Tu'izzu, e'azze yu'izzu, tu'izzu. MUDAAF fiil bunlar. Bir de tu'izzu mesela tuzillu zelleden geliyor. Tuzillu. El yevme ekmeltu lekum dinekum etmemtu. Etemmeden geliyor. Temme, etemme. Evet, etmemtu. Evet. Etmemtu temmeden geliyor. Evet. Ehabbe var şurada. Len tedhulul cennete hatta tu'minu ve len tu'minu hatta tehabbu. Tehabbe var. Şurada da tehabebtüm var. Aynı fiilden tehabebtüm var. Ehbib diyor. Ehabbeden emri hazır. Habibeke evnemma ve bgiz diyor. Başka yok burada. İn kaderte en tusbiha ve tumsiye leyse fi kalbike gişşun li ehadin fef'al ya buneyye ve zalike min sünneti ve men ya sünneti fakat ehabbeni. Ehabbe var burada. Ve men ehabbe, yine burada ehabbe var. MUDAAF fiili bulacağız. İhtememtü var. Harekeli fail t'sine bitişmiş. Yudirrani var. Tesniye elifine bitişmiş. Yuhbibne var. Cemi nun nisveye bitişmiş. Yuiddune var. Vavul cemaaya bitişmiş. Hakavu var. Vavul cemaaya bitişmiş. Yeteraddedune raddeden geliyor. Vavul cemaa fiili muzari vavul cemaa var. Etemmu fiili mazi vavul cemaa bitişmiş ona. Yesteiddune addeden geliyor. Fiili muzari vavul cemaaya bitişmiş. Ehassenin muzarisi yuhissu emri hazır ehisse. İhtemme yehtemme ihtemme ya da ihtemimde olur. Evet. Hakkaga yuhakkiku hakkik emri hazır. Haddede yuhaddidu emri hazır haddid. İstemerre yestemirru istemirre ya da ne olacak? İstemrir olacak.
İstemrir. Evet. İsteadde yesteiddu, yesteiddu. Fiil muzari isteidde emri hazır. Bir de ne var? İsteadit var. İsteadit. Essese yüessüsü essis var. Yüessüsü essis. Yusahhihu, sahhaha, yusahhihu, sahih emri hazır. Fiil cümlelerini isim cümlelerine dönüştürüyoruz. Et-tullâbu ihtemmü. İhtemmü. İhtemmet tullab ne oldu? Et-tullâbu ihtemmu şeklinde oldu. İsim cümlesine dönüştürdük yani. Karraral vezirani, iki bakan karar verdi. El vezirani karrara oldu. Karrara. İki bakan karar verdi. Yesteiddül a'za, üyeler hazırlanıyor. El a'za'u yesteiddûne. Bu şekilde oluyor. Yesteiddûne. Ehabbetis saihat. Kadın turistler sevdi. Es-saihatu ehabbe ehabba ehabbu. Ehabbe ehabbeta ahbebne. Ahbebne olacak. Ekarratit tabibetani. Et tabibetani ekarrata. Ekarra, ekarra, ekarru, ekarret, ekarreta, ekar. Akrerne, ekarreta olacak. Tehtemmul muallimatu, el muallimatu yehtemimne olacak. İndamme talibatu, et talibatu indamemne olacak. Esarral müderrisune, el müderrisani esarra olacak. Çekim yapıyoruz. Ente ihtememte, enehtememtü, hiyehtemmet. Nahnu tememna, entümeh tememna, el vezirani temma, hunne tememne, el vuzera'uh temmu, ene uhibbu, ente tuhibbu, enti tuhibbine, nahnu nuhibbu, el carani yuhibbani, el ciranu yuhibbune olacak. Burada komşular demek. Çoğul bu. En nisa'u yuhbibne, entüm tuhibbune. Burada çekimler var. Onlara bakalım. Emedde, emedda, emeddu. İf'al babına göre söylüyoruz. Emeddet, emeddeta, emdetne. Emdette, emdettüma, emdettün. Emdetti, emdettüma, emdettüne. Emdettu, emdetna, emdetna. Diyor ki ekarra, eteme ve ehasse fiillerinde sen çekimini yap diyor. Ne yapıyoruz? Çekim yaparken fiili mazide cemi müennesten itibaren sona kadar harekeli ref zamirleri var burada. O zamirleri bitiştiği zaman fiilin sonu şeddelerini kaldırıp harfleri ayrı ayrı yazıyoruz. Bu durum muzaride iki yerde, cemi müenneslerde oluyor. Başka yerde yok. Yemüddü, yemüddâni, yemüddûne.
Pardon, emedde yumiddu, yumiddu, yumiddan, yumiddune, tümiddu, tümiddan, yumdidne. Tümiddu, tümiddan, tümiddune, tümiddine, tümiddan, tümdidne, ümiddu, nümiddu, nümiddu. Yukirru, yutimmu ve yuhissu'yu çekecekmişiz. Emidde ya da emdit. Emri iki şekilde oluyor. Emidda, emiddu, emiddi, emidda, emdit ne oluyor? Ekirre, etimme, ehisse fiillerini çekecekmişiz. Evet, tef'il babına bakalım. Karrara, karrara, karraru, karrarat, karrarata, karrarne, karrarte, karrartuma, karrartum, karrarti, karrartuma, karrartune, karrartu, karrarna, karrarna. Muzariye bakalım. Yukarriru, yukarriran, yukarrirune, tukarriru, tukarriran, yukarrirne, tukarriru, tukarriran, tukarrirune, tukarririne, tukarriran, tukarrirne, ukarriru, nukarriru, nukarriru. Burada mesela neden şedde çözülmedi? Çünkü şöyle burada kökü karra zaten iki tane ra var. Bir tane daha ra geliyor. Daha doğrusu ortadaki ra'yı şeddeleyince ra harfi 3'e çıkıyor. Bu yüzden yani ortadaki şeddeyi kaldıramıyoruz. Yani aynı türden iki harf olunca kaldırabiliyoruz. Burada üç harf var. Ondan dolayı yani. Karrir, karrira, karriru, karriri, karrira, karrine emri hazır bu şekilde. Gelelim müfaale babı. Radde, radda, raddu, raddet, raddeta, radedne. Raddet, raddete, radedne, radette, radettüma, radettüm, radedeti, radedtüma, radettüne, radettü, radetna, radetna. Muzarisi yuraddu, yuraddan, yuraddüne, turaddu, turaddan, yuradidne. Evet. Muzarisinin cemi müennesinde idgam çözüldü, şedde kalktı. Turaddu, turaddani, turaddune, turaddine, turaddani, turadidne, uraddu, nuraddu, nuraddu. Emri hazır radde, radda, radet. Bir de radet olacak. Radit, radde ya da radit, radda, raddu, raddi, radda, radidne. İnfiale babına bakalım. İndamme, indamma, indammu, indammet, indammeta, indamemne. Evet, çözülmeye başladı burada. Şedde kaldırılmaya başlandı. İndamamte, indamamtüma, indamamtüm, indamamti, indamamtüma, indamamtümne, indamemtu, indamemna, indamemna. Muzariye bakalım. Yendammu, yendamman, yendammune, tendammu, tendamman, yendamimne. Burada şedde kaldırıldı. Tendammu, tendammani, tendammune, tendammine, tendammani, tendamimne bir de burada kaldırıldı. Endammu, nendammu, nendammu. Emri hazıra bakalım. İndamme ya da indamim. İndamma, indammu, indammi, indamma, indamemne. İndamimne.
İhtemmeye bakalım. İhtemme, bu da ifteale babı. İhtemme, ihtemma, ihtemmu, ihtemmet, ihtemmeta, ihtemmemne. İhtememte, ihtemem. Burada idgam kalktı, şedde kalktı. Sonuna kadar artık burası şiddesiz olacak. İhtememte, ihtememtüma, ihtememtüm, ihtememti, ihtememtüma, ihtememtümne, ihtememtü, ihtememna, ihtememna. Fiil muzaride iki yerde kaldırılıyordu. Şurada ve şurada. Yehtemmü, yehtemmani, yehtemmune, tehtemmü, tehtemmani, yehtemimne. Şedde kalktı. Tehtemmü, tehtemmani, tehtemmune, tehtemmine, tehtemmani, tehtemimne. Şedde kaldırıldı. Ehtemmü, nehtemmü, nehtemmü. Emri hazır. İhtemme ya da ihtemim olacak. İhtemme, ihtemim, ihtemma, ihtemmu, ihtemmi, ihtemma, ihtemimne olacak. Tefeül babına bakıyoruz. Teceddece, teceddede, teceddeda, teceddedu, teceddede, teceddedeta, teceddetne, teceddette, teceddettüma, teceddettum, teceddedtüma, teceddedtüm. Şu dal cezimli olacak. Teceddetti, teceddedtüma, teceddedtünne. Teceddettu, teceddedna, teceddedna. Muzariye bakalım. Yeteceddedu, yeteceddedani. Teteceddedu, teteceddani, teteceddedani, yeteceddedne. Teteceddedu, teteceddedani, teteceddedune, teteceddedine, teteceddedani, teteceddedne, eteceddedune, teceddedun, eteceddedu. Emir hazır. Teceddet, teceddeda, teceddedu. Teceddedi, teceddeda, teceddedne. Tefaül babına bakalım. Tehabbe, tehabba, tehabbu, tehabbet, tehabbeta, tehabebne. Buradan itibaren şedde kalkıyor sonuna kadar. Tehabebte, tehabebtüma, tehabebtüm, tehabebti, tehabebtüma, tehabebtümne, tehabebtü, tehabebna, tehabebna. Şeddele iki yerde kalkıyor. Burada ve burada. Yetehabbu, yetehabban, yetehabbune, tetehabbu, tetehabban, yetehabebne, tetehabbu, tetehabban, tetehabbune, tetehabbine, tetehabban, tetehabebne, etehabbu, netehabbu, netehabbu. Emri hazır tehabbe ya da tehabeb olacak. Tehabbe ya da tehabeb, tehabba, tehabbu, tehabbi, tehaba, tehabebne. İstifal babına bakalım. İstemedde, istemedda, istemeddu, istemeddet, istemeddeta, istemdetne. Buradan itibaren şedde kaldırılıyor sona kadar. İstemdette, istemdettüma, istemdettüm, istemdetti, istemdettüma, istemdettümne, istemdettu, istemdetna, istemdetna. Yestemiddu, yestemiddani, yestemiddune, testemiddu, testemiddani, yestemditne. Burada idgam şedde kaldırılır. Testemiddu, testemiddani, testemiddune, testemiddine, testemiddani, testemditne. Bir de burada şedde kaldırılır. Estemiddün, estemiddün, estemiddü. Emir hazır iki şekilde oluyor. İstemide ya da istemdit.
İstemidda, istemiddu, istemiddi, istemidda, istemdidne. Bu dersimizde mudaaf fiilin mezit bablarda çekimini gördük. Sülasi mücerretlerdeki çekim kuralları, mudaaf fiil için olan çekim kuralları burada da aynen geçerli. Nerelerde fiili mazide, fiili muzaride, emri hazırda nerelerde idgam yani şedde kaldırılıyorsa aynı şekilde mezit bablarda da aynı yerlerde idgam yani şedde kaldırılıyor.